Verirseler açacağız. Vermezlerse ben açmıyorum. Gelinin abisiyim ne de olsa, değil mi? Evet, görelim bahşişimizi. Görelim. iki yüz milyon. Evet, görelim.
iki milyon mu iki yüz milyon?
Görelim. Yoksa kapı açılmıyor. Evet.
Bunu anlaşalım.
Anlaşalım o zaman. Kaç para vereceksiniz?
elli.
Kabul olmaz. Ben elli aşağı iniyorum hadi.
yirmi kağıt çok ama.
elli.
elli aşağı veriyorum.
elli.
yüz elli de tamam.
Yok, elli.
Açma, kapıyı açma.
altmış.
altmış da olmadı.
Yok yok baba yok.
altmış, altmış.
altmış da olmadı.
altmış.
Biz, biz kızımızı vermeyiz. Kapıyı da açmayız. Evet. Kaç veriyorsunuz?
altmış.
Biz kararlaştırdık. En son yüz kırk olur.
yetmiş, yetmiş.
yetmiş. O zaman yüz milyonda bu işi bağlayalım. Olur mu?
Yok, yetmiş, yetmiş.
yüz milyona bağladım. Yoksa kapıyı açmıyoruz. Evet, kapıyı açmıyoruz. yüz milyondan aşağı almayacağız. yüz milyon verirseler biz kapıyı açacağız.
yetmişi veren otuz daha verir.
yetmiş verdiler. Bir daha açalım mı? Soralım mı? Evet, kapıya yine vuruyorlar. Bakalım. Evet, kabul edildi mi? yüz. yüz.
E, hocam elli.
Yok, biz kapıyı açmıyoruz.
Hatırın için elli.
Vallahi içeride karar verildi.
Sandığa da vereceğim. Sandığa da vereceğim kardeşim.
<laughs> elli kabul etmiyoruz. Kapatalım kapıyı.
Al kardeşim al.
Kapıyı kapatalım.
yetmişten elliye mi?
Ablalarına da daha vereceğiz.
Tamam, elliyi aldık. elli daha istiyoruz.
Hocam o zaman biz elliyi alalım.
Buyurun.
Biz sizden yüz elli daha isteyelim.
Tamam olur, veririz. Veririz. Bizde eşyalarımız bizde kalsın.
Hocam.
Bir milyon.
Al ablalarına da vereceğim daha.
Olmaz. Hepsini alacağız burada. Ailece karar verdik.
Öyle deyip de ablayı kandırma ha.
Yok yok.
Yok.
Hadi ver uzat o zaman yürü.
Ablalar sandığa oturmuyor mu?
Evet.
Sanda, sandıktayık işte biz.
E tamam.
Evet, elli daha alacağız. elli daha alacağız. elli elli.
Sandık parası mı?
Evet, sandık parası. Evet, hepsi içinde. seksen mi? Olmaz. Ka- kapatıyorum.
Olmaz.
Peki yüz verirseniz olur.
O zaman hadi kızını
Son olarak yüz milyonu aldım ve bırakıyorum.
İki başlı hayırlı olsun.
Çeyiz vermekte ne kadar zor işmiş. Verdik gitti. Verdik. Şimdi kız evinden çeyiz alınıp gidecek. Ve burada toplandı. Herkes bir şey alıp dışarı çıkaracak. Biz mutlulukla, neşeyle gideceğiz. Ama hemen başlayalım arkadaşlar. Çeyizimizi çıkartalım. Elden ele.
Kızın evine gittik, kızın abisi oldum. Oğlan evine geldik, oğlan tarafı olduk. Biraz da iki yüzlüyüm değil mi? Gelin evinden erkek evine çeyizleri getirdik. Çeyizleri birlikte görelim. Bir tarafta yorganlar gelmiş, bir kamyonla ve bir minibüsle geldi. İşte sırayla yataklar. Diğer tarafta yatak odası, her şey gelmiş. İşte bir tarafta da eşarpları, sandığı, her birisi ayrı ayrı olarak gelinmiş. Bir tarafta da yine böyle güzel bir eşya. Her şey düşünülmüş. Biraz parfüm sıktak mı acaba? Sıkalım mı? Kimse görmesin. Evet, bunu sıktık. Biraz saralım. Nedir? Her şey düşünülmüş. Yok. Kimse geliyor mu? Yok. Çeyizde esas olan nedir? Evlendikten sonra, düğün olduktan sonra Allah bir yastıkta kocasın derler. Ve yastıkları iki iki bağlamışlar işte böyle. Yastıkları iki iki bağlamışlar ve zor yıkılıyor. İkisini bir araya getirmişler böyle. Bağlamışlar. Biz de diyelim ki Allah iki yastıkta burada kocasın diyelim, böyle dileyelim. Köy kültüründe bir gelenek vardır ki o da bayrağın köyün her tarafından görünecek bir şekilde düğün evine asılması. İşte gördüğünüz gibi bayrak düğün evine asılmış eve ve düğünün ikinci gününde düğün evine doğru gidiyoruz. Ve düğün evinde önünde bir meydan, düğün başlamış, herkes halay çekiyor. Köylüler gelmeye başlamış, biraz sonra daha çok kalabalık olacağını söylediler ve düğüne doğru yol almaya devam ediyoruz.
Evet, oynadık, güldük, eğlendik. Bayağı bir vakit geçti, yorulduk biz. Aşkın bizim rehberimiz. Aşkın, şimdi sırada ne var, ne yapacağız?
Buyurun yemek yiyoruz.
Yemek yiyeceğiz.
Evet.
Yorulan herkes yemek mi yiyecek?
Evet.
Sen de acıktın mı?
İyi. Yok, ha- hayır.
Yani herkes, herkes, herkes acıkır, sen acıkmaz mısın?
Ben ben de acıkırım.
Sen üç kişinin yediğini yiyorsun ama.
Evet.
<laughs> Tamam, o zaman yemeğimizi yiyelim. <laughs> Film artisti oldun. Ye ye korkma. Çok iyi, hızlı ye. Evet, Kaya. Aşkın Bey, şimdi nereye gidiyoruz?
Kız evine gidiyoruz.
Kız evine gidiyoruz. Kız evine gitmek böyle olmaz. Şimdi biraz seni yakışıklı.
Abi ya şunu bir yağla ya.
Yardımcın nerede senin? Ya, ah, yardımcının yanında.
Yardımcım yanımda.
Şunu tutar mısın? Sen şu suyu biraz dök bakalım şöyle.
Yardımcının elinde su var.
Biraz seni yakışıklandırak. Biraz yakışıklı. Biraz yakışıklı ol. Şimdi kahya dediğim böyle olur. Kına, kız evine kınaya gidiyoruz, doğru mu?
Evet.
Kız evine kınaya gideceğiz. Orada ne yapacağız? Herkes hazır değil mi şimdi?
Kına. Evet, herkes hazır.
Bir bağır bakalım, hazır mı?
Herkes hazır. Kınamızı yakacağız.
Buradakilere bağır bakalım.
Buradakilerin hepsi hazır mı? Hazır, hazır.
Bağırmıyorsun ki, bağırmıyorsun. Bağır, bağır. Hazır mı diye bir bağır.
Buradakilerin hepsi hazır mı?
Vur davulcu o zaman, vur davulcu. Şimdi sırada ne var?
Ne var?
Sırada ne var sırada?
Sırada kınamız yakılacak.
Kına mı yakacağız?
Evet, yıka, kına yakacak.
Öteki rehberimize soralım. Sırada kına varmış. Kınayı kime yakacağız? Sana mı?
Ne?
Damatla geline.
Ne?
Yakıldı mı?
He?
Yakacak mıyız, yakıldı mı?
Şey,
Evet, hazırmış, orada gösteriyor. Anlat, biraz ben size anlatmaya çalışıyorum. Evet, kızın ve damadın kınası hazır. Kolay gelsin.
Kız kınacısı kim?
Ben oğlan sahibiyim.
Kız.
Oğlan, Oğlanın teyzesi. Oğlanın teyzesiyim ben.
O zaman kız kınacısı kimdir onu tanıyalım.
Kız kınası, kız kınası orada. Kız kınası burada.
Hemen biz aşkına soralım. Aşkın getirsin bize. Kız kınacısını istiyorum. E canına.
Peygambere selavat. Peygambere selavat derik biz. Sallallahu Muhammed derik.
Tamam.
He.
Peygambere selavat, sellale Muhammed.
Peygambere selavat. Sallallahu Muhammed.
Peygambere selavat, sellale Muhammed.
Peygambere selavat. Sallallahu Muhammed.
Peygambere selavat, sellale Muhammed.
Peygambere selavat. Sallallahu Muhammed. Peygamberi seven getirsin bir selavat.
Selavat, sel... Evet, kınamız hazır. Kınamız hazır. Evet, kınamızla oynayacakmışız. Evet, oynamaya gidelim önce.
Kız anası, kız babası, başında mumlar yanası. İşte geldim gidiyorum, hani bunun öz anası.
Evet, biraz önce ana yüreği işte. Ağlarsa analar ağlar, gerisi yalan ağlar. Biraz önce anamız fenalaştı ama kınamız yarıda kalmıştı. Şimdi kınamızı yakmaya devam ediyoruz. Evet. Önce damattan başlayalım. Olur mu? Gelinden başlayalım. Gelin hanım elinizi açar mısınız? Gelin hanım elini açmıyor. Evet. Gelin hanım elini açmıyor. Açmıyor. Evet. Açmıyor. Açmıyor elini. Evet. Damadın annesi, babası, ablası. Evet. Açmıyor. Az olursa yine açmaz. Bak söyleyeyim. Evet. Görelim. Görelim.
Çek elini de göreceksin.
Vallahi elimi kıracak. Bakalım elini açması için ne yapacak? Evet. Çeyrek altın takıyor.
Çeyrek altın.
Açtı.
Bastır bastır. Ha, şöyle de kapat. Tamam bastır öyle.
Hı. Eldiveni yok mu?
Var, eldiven geliyor.
Evet. Eldivenini takıyoruz. Sen, sen açmıyorsun. Evet. Ve kızın kınasını yaktık. Damat, damat elini açar. Nasıl açar bakalım. Evet, ben elimi yukarıya kaldırıyorum. Bakalım.
Damadın ablası veriyor.
Damadın ablası veriyor. Evet, damadın ablası yüz milyon veriyor. Para, bir dakika, bir dakika abla. Bir dakika abla. Evet. Damadın bir elinde para uzatır mısın?